Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daimen değerli, kıymetli ağabeyler ve kardeşlerimiz. Bugün inşallah dokuzuncu söz beşinci nükteden, namaz bahsinden inşallah devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla akşama erdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde olanların hamd ve senası ona mahsustur. Gündüzün sonuna doğru ve öğle vaktine girince de Allah'ı tesbih edip namaz kılın buyuruyor Rum suresinde Rabbimiz. Ey birader! Benden namazın şu muayyen beş vakte hikmeti tahsisini soruyorsun. Pek çok hikmetlerinden yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap, bir değişim başı olduğu gibi, azim bir tasarrufu ilahinin ayinesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı ilahiye, e, külliye ilahiyenin birer makesi olduğundan, Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade, her zaman etmemiz gerekiyor ama o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerin iki vakit ortasında toplanmış yekununa karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiş. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Bugün inşallah beşinci nükteden başlayacağız. Beşinci nükteyi okuyacağız. Beşinci nükte, insan fıtraten zayıftır. Her ne kadar kendimizi güçlü, kuvvetli hissetsek bile insan fıtraten zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder, üzer. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir. Halbuki ihtiyacı, ihtiyacatı pek ziyadedir. Hem tembel ve iktidarsızdır. Halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı mütemadiyen onu incitiyor. Elimizde olan şeylerin elimizden kayıp gitmesi, kaybolması Bizi mütemadiyen incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. Evet, biz sürekli e, şunları elde edeceğiz, bunları elde edeceğiz. Hep sonraya plan yapıyoruz fakat hani aklımız bize böyle bir oyun oynuyor. Ama halbuki ömrümüz kısa, ne zaman öleceğimizi, bu dünyadan elimizi eteğimizi çekeceğimizi de bilemiyoruz. İşte bu vaziyette bir ruh, fecir zamanında, sabah namazı vaktinde bir Kadiri, Kadiri Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, namaz ile müracaat edip arz-ı hal etmek, kendi halini arz etmek, tevfik ve medet istemek ne kadar elzem ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir noktayı istinad olduğu bedaheten anlaşılır. Açıkça anlaşılır. Çünkü sabah vaktinde kalktık, sabah kalkmaya da bilirdik. Cenab-ı Hak bizim ömrümüzü orada sonlandırabilirdi. Bir, hem e, elhamdülillah deyip orada e, yeni bir güne uyanmanın şükrünü eda etmiş oluyoruz sabah vaktinde. Hem de gün içerisinde başımıza gelebilecek olan her türlü beladan, e, musibetlerden de Cenab-ı Hakk'a sonsuz güç, kudret sahibi olan e, Cenab-ı Hakk'a karşı bir ilticada bulunmuş oluyoruz. Ve zuhur zamanında, yani öğlen namazı vaktindeki o zaman gündüzün kemali ve zevale meyli ve yevmi işlerin avanı tekemmülü, yani o tam bütün yevmi günlük işlerimizin yaptığımız işlerin tam o e, meşagilin tazyikinden, işlerin yük, yüklenmişliğinden, işlerin e, yoğunluğundan muvakkat bir istirahat zamanı ve fani dünyanın bekasız ve ağır işlerin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti ve inamat-ı ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Tam işlerin en yoğun anı, öğlen zamanı, sabahtan beri çalışmışız, çalışmışız, daha da çalışmaya devam edeceğiz. Ama işlerin en çok yoğun olduğu zaman işte bir paydos. Nasıl ki biz dünya işlerimizde işte bir e, istirahat, bir e, teneffüs diyoruz, e, bir yemek vakti diyoruz. İşte aslında tam o vakte e, muvafık geliyor. İnsanın o meşak, e, o meşakkatlerden, o meşguliyetlerden bir el çekmesi, şöyle bir dinlenmesi gerekiyor.
Teneffüse ihtiyaç vakti ve inamat-ı ilahiyenin tezahür ettiği bir andır. Ruhu beşer o tazyikattan kurtulup, tazyikten kurtulup, o gafletten, bizi dünyaya bağlayan o gafletten sıyrılıp, o manasız ve bekasız şeylerden çıkıp, kayyum-u baki olan mün'im-i hakikinin dergahına gidip el bağlayarak yekûn nimetlere karşı, o bize verilmiş olan bütün nimetlere karşı şükür ve hamd edip ve istiane istemek ve celal ve azametine karşı rükû ile aczini izhar etmek, belimizi bükerek Cenab-ı Hakk'ın huzurunda e, diz çökerek bir manada aczimizi izhar ediyoruz ve kemali bi zevaline ve cemali bi misaline karşı secde edip hayret ve muhabbet ve mahviyeti ilan etmek demek olan zuhur namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değildir. Ve asr vaktindeki, asr vakti ikindi vakti, asr vaktindeki o vakit hem güz mevsimi hazinanesini, güz mevsimi hazinanesini, hep e, böyle insanlara yaz böyle coşku verir ama sonbahar biraz böyle hüzünlüdür her zaman. E, insanlara hazin bir hava verir. İşte aynı asır vakti de, ikindi vakti de e, böyle. O vakit hem güz mevsimi hazinanesini ve ihtiyarlık haleti mahzunanesini, insanların ihtiyarlı, insanların ihtiyarlık anına denk geliyor. Ve ahir, ahir zaman mevsimi elimanesini andırır ve hatırlatırır. Hem yevmi işlerin, günlük işlerin neticelenmesi zamanı, tam e, şey işlerin paydos zamanına denk geliyor zaten. Hem o günde mazhar olduğu sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi ni'am-ı ilahiyenin bir yekûn-ü azim teşkil ettiği zamanı, hem o koca güneşin ufule meyletmesi, batışa doğru artık meyletmesi işaretiyle insan bir misafir memur ve her şey geçici, bir karar, kararsız olduğunu ilan etmek zamanıdır. Evet. Yani o koskoca güneş bile, yani bizim hükmedemediğimiz güneş bile ne oluyor? Artık e, ufule doğru, batışa doğru meylediyor. Yani insana o güneş bir ders veriyor. Ey insanoğlu, ben bile çekip gidiyorum, sana ne oluyor?
Bize aslında o güneşin batışı bu şekilde e, dünyaya bu kadar meyletmemek gerekir. Bunu bize anlatıyor güneş o asır zamanında. İşte ebediyeti isteyen, sonsuzluğu isteyen ve ebed için halk olunan, yaratılan ve ihsana karşı perestiş eden ve firaktan, yokluktan, ayrılmaktan müteellim olan ruhu insan kalkıp abdest alıp şu asır vaktinde, ikindi vaktinde, ikindi namazını kılmak için Kadimi Baki ve Kayyum-u Sermedi'nin dergah-ı Samedanisinde, Samedaniyesine arz-ı münacat ederek zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına iltica edip hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek İzzet-i rububiyetine karşı zelilane rükûa gidip, zelilane rükûa gidip sermediyet-i uluhiyetine karşı mahviyetkârane secde ederek, mahviyetkârane secde ederek yalnız Allah karşısında Fatiha suresinde e, Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. E, dolayısıyla sadece Cenab-ı Hakk'ın karşısında mahviyetkârane e, secde ederek hakiki bir teselli kalp, bir rahat-ı ruh bulup huzur-u kibriyasında kemerbeste-i ubudiyet olmak demek olan asır namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, yani sadece borç ödemek olarak e, algılanmamalı. Ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borcu fıtrat eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Evet, burada e, yani sadece bir borçtan ibaret de e, olmadığını burada görüyoruz. Hoş bir, e, aynı zamanda ulvi bir vazife, münasip bir hizmet, aynı zamanda bir borcu fıtrat ve aynı zamanda da hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Evet, mağrip vaktinde, akşam namazı vaktinde ki o zaman hem kışın başlamasında yaz ve güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının vedai hazinanesi içinde, evet, o bütün e, yazın ortaya çıkan yapraklar, yeşillikler, bitkiler Sonbaharda söndü, soldu ve daha sonra mağrip yani kış başlangıcında ne yapıyor? Güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının vedai hazinanesi. Hazin bir veda içine giriyorlar, sararıyorlar. İçinde grup etmesinin zamanını andırır. Hem insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimane içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır. Hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde, çünkü ne yapıyor? Vefat edecek olan insan bir sekerat içerisine giriyor. Bazen titremeler, e, bazen farklı halet ruhiye içerisine giriyor. Dünya da aynı şekilde, bakın son zamanlarda e, işte virüsler oldu, depremler oldu, yangınlar oldu. Artık bu sanki bir e, sekerat titremesi, zelzelesi gibi algılanabilir. E, ve insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimane içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır. Gündüz gördüğümüz bütün nimetler artık o gecenin karanlığıyla setrolunmaya başlamıştır. Kapatılmaya başlamıştır. Örtülmeye başlanmıştır. Bizim de aslında bu nimetlerin ilelebet devam etmeyeceğini bize gösteriyor. Yani bir şekilde insanoğlu da zamanı geldiğinde artık bu dünyadan elini eteğini çekip vefat edeceğini bilmesi anını bizlere akşam namazı vakti hatırlatıyor. Hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır. Hatırlatır ve zevalde grub eden mahbublara, o sevgililere, giden, grub eden, batan, batıp giden sevgililere, perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir vakittir. İşa vaktine geçeceğiz. Yatsı namazı vakti. İşa vaktindeki o vakit gündüzün ufukta kalan baki asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Akşam namazı vaktinde yine bir hafif bir ışık olur fakat yatsı namazı vakti demek e, kesin karanlık anı demektir. O vakit gündüzün ufukta kalan baki asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Artık bütün ışıklar, yani normal e, elektrik ışıklarının olmadığı bir yere gidin, aydan başka, yıldızlardan başka hiçbir ışık göremeyiz. Yani o gündüzün gördüğümüz hiçbir nimet, hiçbir güzellik gece görülmez. Nukallibul leyli ve nehar.
Nur suresinde gece ve gündüzü çeviren olan Allah, Kadir-i Zülcelal'in o beyaz sahifeyi o siyah sayfaya çevirmesindeki tasarrufat Rabbanisiyle, Rabbaniyesiyle yazın müzeyyen, süslü yeşil sayfasını kışın barit, soğuk, beyaz sayfasına çevirmesindeki musahhar şemsi vel kamer, yani Ra'd suresinde güneşe ve aya boyun eğdiren olan Hakim-i Zülkemal'in icraat-ı ilahiyesini hatırlatır. Hem mürûru zamanla, mürûru zamanda ehli kuburun bakiye asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki halk-ı mevt ve hayatın, ölüm ve hayatın yaratılmasının şuunat-ı ilahiyesini andırır. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup azim sekeratıyla vefat edip geniş ve baki ve azametli alem-i ahiretin inkişafında Halık-ı arz ve semavat, arz ve semavatı, yeri ve gökyüzünü yaratan Allah'ın tasarrufat-ı celaliyesini ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlattırır bir zamandır. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıf hakikisi, mabud ve mahbubu hakikisi o zat olabilir ki gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle, kolaylıkla çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Bütün bunlara hükmeder bir kadir-i mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettedir. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkalanmakta olan ruhu beşer, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahim vari la uhibbul afilin deyip, yani batıp gidenleri sevmem, İbrahim Aleyhisselam gibi batıp gidenleri sevmem deyip mabudu lem yezel mahbubu la yezalin dergahına namaz ile iltica edip ve şu fani alemde ve şu fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sermedi ile münacat edip bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden, oradan çıkan yaralarına merhem sürecek olan Rahman-ı Rahim'in iltifat-ı rahmetini ve nur hidayetini görmek.
Evet, bugünkü dersimiz inşallah burada sona eriyor. İnşallah daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Yine Rabbimiz nefsimizi ve neslimizi, bizleri namazında daim olan, namazında kaim olan kullarından eylesin. Kusurlarımız var ise de lütfuyla, keremiyle affı mağfiret eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Cihan sesinle dolacak, haşre kadar var olacak. Cihan sesinle dolacak, haşre kadar var olacak. Alemlere nur saçacak, Hakk'ın sesi Yeni Asya. Alemlere nur saçacak, Hakk'ın sesi Yeni Asya. Nurlardan alıp ilhamı, haykırıyorsun İslam'ı. Üstadının var selamı. Yeni Asya, Yeni Asya. Nurlardan alıp ilhamı, haykırıyorsun İslam'ı. Üstadının var selamı. Yeni Asya, Yeni Asya, Yeni Asya, Yeni Asya. Hakk'ın bükülmez kolusun, ilim hikmetle dolusun.
Hakkın bükülmez kolusun, ilim hikmetle dolusun. Nesli ceditler yolusun, Hakkın sesi Yeni Asya. Nesli ceditler yolusun, nurun sesi Yeni Asya. Nurlardan alıp ilhamı, haykırıyorsun İslam'ı. Üstadının var selamı, Yeni Asya, Yeni Asya. Nurlardan alıp ilhamı, haykırıyorsun İslam'ı. Üstadının.